Herkese merhabalar, hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayız. En sevdiğiniz üçlü bugün çok güçlü, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Yanımda Berat ve Batu var. Bugün ne yapıyoruz? Ülkelerin para birimiyle bir gün geçiriyoruz.
Yani kur farkı olacak mı arada?
TL çevireceğiz. İşte Kuveyt dinarı var, euro var, manat var, Türk lirası var, dolar var. Yani yok yok arkadaşlar. TL kuruyla paraya çevireceğiz ve o parayı harcayacağız.
Oley!
Sen seversin. <laughs> Şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çok seviyorum.
Artık seri seri videolar gelecek. Hazırız arkadaşlar. Zarfları ver bakalım. Şöyle. Hadi lan bu sefer güzel bir şey çıksın. O kapalı zarf.
Aa, dolar ve Türk lirası. Türk lirası ve 10 dolar.
10 TL. Yani ne kadar yapıyor lan? İyi para yapıyor.
Vay, 380.
Bana bir dirhem çıktı ve bir manat çıktı.
280.
Azerbaycanlı kardeşlerime de buradan selam olsun.
Abi şöyle, oba bu sefer en büyük para bende lan.
Salam.
Abi 20 euro ve hadi abi 20 de Birleşik Arap Emirlikleri dinarı çıktı. Yani totalde ben o zaman, oha bende kaç para yapıyor?
Arkadaşlar 10 dolar şu anda 269 TL ediyormuş. Birkaç gün içinde çekseydik daha yüksek bir param olabilirdi ama bugün böyle artı 10 liram var. Düz 280'e yuvarlayabiliriz bunu. Güzel bir para bence, ortalama. İdare ettirir günü.
Hesaplıyorum, 20 euro ne yapıyor abi? 578 TL. 20 dirhem ne kadar yapıyor kanka? 578 hemen hemen arkadaşlar benim 725 TL gibi bir param var. Ettiğim dualar kabul oldu ana.
Az önce acıların çocuğuydum, şimdi Türklerin çocuğu oldum. Ben yanlış para birimine bakıyormuşum. Bu bir Kuveyt dinarıymış arkadaşlar. O da 88 TL gibi bir paraya tekabül ediyor. Bu da zaten 15, 13, 14 lira bandında. Yani totalde 100 lira param oldu. Mutluyum, iyiyim, güzelim, seksiyim. Biz normalde bu para harcama videolarında farklı yerlere gidiyorduk ya. Beni Allah aşkına bana bırakın ya.
Evet.
Ne yapalım? Ayrı mı takılalım?
Bence ayrı takılmayalım bu sefer. Birlikte aynı yerde herkes kendi parasını harcasın.
Süper. Sizin yemeğinizden yiyebilir miyim?
Ya belki veririz bilmiyorum ama.
Abi bu durumda benim sizin yemeğinizden yemem lazım. Çünkü en az para bana çıkmadı mı?
Sen 100 lira.
Ya 20 lira adam olana çok. 100 lira.
Sen kaç, sana kaç çıktı?
Bana 280.
Al işte en az bana çıkmış. Benim otlanmam lazım. Şimdi siz kaliteli yerken ben böyle ağzım açık size mi bakacağım?
Bende büyük para var biliyor musunuz? 750 lira gibi bir bütçeye yönetiyorum. Ben bu bütçeyle yatırım yapacağım öncelikle. Bu parayı katlamaya çalışacağım. Şimdi yemek yemeye geldik. Bazıları düşünüyor yavaş yavaş 100 TL bütçesi olduğu gibi ama krallar rahat değil mi? Sen herkes bütçesine göre baksın. Ben bir kuruş para vermem, haberiniz olsun.
Cebimizden takviye yapabiliyor muyuz?
Yok abi, bizde yalan yok. Neyse o, bizde kurgu var mı?
Asla.
Tamam, ben karar verdim o zaman bu arada. Şu an hemen tek görüşte. Ben mecbur çorba alacağım. Şu anda harcayabileceğim para limitime en uygun çorba. O yüzden çorba takılacağım. Zaten biliyorsunuz diyetteyim bu aralar. Çorba iyi gelir.
<laughs> Ya kanka ben mangal köfte alacağım.
Devam. <laughs>
İyi bütçem olduğu için 20 euro 20 dirhem boru değil. Bu parayı harcayacağız. Para böyle yenir. Ben mangal köfte alacağım. Sen ne alacaksın Bero?
Ben de patates kızartması alacağım. Hem çok param gitmesin hem de doyurur patates kızartması yani.
Sadece patates kızartması mı? Klasik mi yoksa böyle mi? Karışık
Bence
Yani
başlangıç falan.
klasik al moruk. İyice minimuma indir paranı.
Kanka sen zengin bir adamsın, harcayabilirsin.
hepsinden mi alayım böyle tavuk topu falan?
Berat.
Tabii tabii tabii. Tabii yeriz.
Bence gaza gelme çünkü bizim paramız buradan çıkınca direkt bitecek ve bu adamın eline bakacağız. Bence onu istiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ellerimi tutarsanız 5'er lira verebilirim.
Ya
Tamam 5.
5 liraya.
Her 5 saniyede bir 5 lira kanka.
Tamam.
<laughs> Kolay gelsin tekrar. Domates çorbasını tam mı alıyorsun, yarım mı? Az çorba mı?
<laughs> Tam alabilir miyim ben?
Tam bir tane domates çorbası sen.
Karışık başlangıç tabağı alacağım.
Bir tane de ben de mangal köfte alacağım. İçecek de var mı? Tamam.
Hiç utanmıyorsun değil mi bunları sipariş ederken?
Kamera...
Yani yok ben mangal...
Yo, niye utanayım kardeşim? Bu kadar siparişlerimiz. Bu arkadaşlar bütçeleri yok. İçecek içmeyecekler herhalde.
<laughs> Çorbayla ne içeyim, kola mı içeyim çorba?
Onları. <laughs> Bak domates çorbasına kolayı katıyorsunuz böyle, Berat dinle tarifi. Halk ekmek, özellikle halk ekmeğinden, ben halk ekmeğine bayılıyorum.
Ha.
Normal somun ekmekten daha güzel oluyor. Abi bak kolayla domates çorbasını birleştiriyorsun Berat. Ekmeği banıyorsun böyle, bak bandım Berat. Aa, aç ağzını.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Nasıl kanka tadı?
Harika bir lezzet.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
<laughs> Akıyor.
Domates çorbasının yanına bir sürü ekmek isteyeceğim ve onun karnını doyuracağım.
Oh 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 oh. Yemeklerimiz geldi. 35 TL. Kıyamam.
Çorba.
Çorba bak, köfteye bakar mısın kanka? 195-200 lira gibi fiyatı var. Zengin olduğum için kola falan da içiyorum. Hem de zero bak. Açışa bak. Gördün mü? Ulan araba açıldı bir saniye.
Bende bunlar var. 110 lira.
<laughs> 110 lira mı lan onlar?
Hı hı.
Ha iyi. Ya dur be abi. Daha ya ağzıma köfte atmadım ki kardeşim, tamam.
Bir arasına bir sıkıştır ya. Ben sana vermek için yaptım belki.
Ha yok yok gerek yok ya, ben bir köfte ekmek yapayım kardeşlerime.
<laughs> Bedavadan geçinmeyebileceksiniz arkadaşlar.
Bak yemiyorum yediriyorum, giymiyorum giydiriyorum. Hop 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 uçak geliyor. Sarıyor kanka, köfteyi severim zaten. Bak bu videoda o kadar mutluyum ki normalde, çünkü bana en düşük bütçe geliyor abi. En düşük bütçe geldiği için de ben çok mutsuz oluyorum ama bugün o gün, bugün yemeğe doyduğum gün ve para harcadığım bir gün.
Seni şöyle bir yemek yerken görmek ne mutlu ya. Ayıp ha. Pardon.
Kanka 1 TL mi çalıyorsun sen? Kaşla göz arasında alabilirsin ya, hadi kıyamam. Köfte bu arada sarıyormuş ha.
Afiyet olsun.
Bunun kameramana da vereyim bir tane.
Çorba güzel.
Şöyle vereyim. Al sen de şunu kardeşim. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Oh oh oh.
Vay be. Ne güzel içiyorsun hani.
Abi bu ayrana bayılıyorum ya.
<laughs>
Yemin ederim var ya 10 numara ayran yapıyorlar. Hem de bak Can Şişe'deki ayrana ben bayılıyorum.
Evet harika bir ayran o.
Daha buradan sonra daha nerelere gideceğiz? Bak paranızı kontrollü harcayın.
Biliyorsunuz para harcama konusunda benden uzmanı yok. Yani para katlamayı çok iyi bildiğimi biliyorsunuz. Buradan gideceğim, kalan 170 liramı katlayacağım. 5x'e çıkartacağım. Kaldıraça giriyorum arkadaşlar. Broker'ım artık ben arkadaşlar. Broker Ferhat.
Bundan da yiyebiliriz değil mi?
Berat bir bakayım o nasıl bir şeymiş, gel bakayım.
Bak makarna. Bu makarna neydi? Mesto.
Pesto.
Pesto. <laughs> Fakirliğim yüzüme yansımış. <laughs> Pesto sosunu bile var. Bak şöyle yap bak, makarnalı domates çorbası. Ne be? Bak bir de köfteli domates çorbasına bak be.
Hayır hayır yeter.
Kanka 10 numara bak şimdi biraz bundan.
Sen bir dene onu. Sen dene. <laughs>
Oha, domates soslu köfte. Oğlum yeni bir şey buldum ben.
Domates soslu köfte var zaten.
<laughs>
<laughs>
Kusura bakmayın, nefessiz yiyorum şu an, bayağı açım. O yüzden konuşamıyorum.
Ne zaman geldin ki toplu videolara?
Yani.
Şu anda geriye 65 TL param kaldı. Artı çorbanın yanında gelen ekmeğin içine de Umut Aksakallı'nın salatasını bastım. Acıktığımda yerim diye. Bütün maliyeti kısıyorum açıkçası.
Ulan bir kolayla köfte 230 lira tutmuş. Kaldı 500 TL limitim. Ben artık tatlı yiyebilirim, başka şeyler yapabilirim. Ben kralım kanka, 500 TL'm var.
Arkadaşlar bende de toplamda 280 Türk lirası vardı. 10 dolar ile birlikte. Buradan yağlı yağlı bir 114 lira girişi oldu. Ne kadarım kaldı? Hızlı matematik. Kimse de yok mu? Matematik.
Neyin ne kadarın vardı?
280'den 114 çıkartmak.
114 mü çıkacaksın?
Ha?
170.
Ben bilmiyorum. 266. Ay 166. 166 Türk liram kaldı. Bakalım bu parayla neler yapabileceğim. Eğer merak ediyorsanız siz de neler yapabileceğimi bir devamını izleyin videonun. Teşekkürler. Like atmayı da unutmayın ha.
Türkiye çok güzel, güzel.
Bir yemekten sonra ne yapılır diye bir düşündük. Üç kafadar. <laughs> Çay kahve içilebilir diye bir kararı kıldık. <laughs>
Konuşacak arkadaşlar yakın zamanda, heceliyor şu anda, kusura bakma. Yani senin fazla bütçen yok, sen bir heyecanlanma. Bak abi şöyle menüye geldik, bir tane kahveciye geldik ama bak şuranın şu hali, denizin güzelliğinin, bir taneliğinin, seksiliğinin <laughs> özelliği. Ben şimdi bir tane cheesecake alacağım. Kek ve çay bana yeterli. Sen ne istiyorsun?
Ben white chocolate mocha alacağım.
Baban da white chocolate mocha içmişti senin.
Çay alacağım arkadaşlar sadece.
Ya.
Çünkü biliyorsunuz ki benim bütçem yine düşük maalesef.
Sana ne çıktı? Bir dirhemle? Yok, bir merhemle.
Bana bir manatla bir dirhem dirhem.
Bir manatla. Ama ne dirhemi? Kuveyt dinarı çıktı sana.
Dinar, dinar.
Kanka o kadar para birimlerini bilmiyor ki.
Yok, para birimlerini biliyorum da arkadaşlar bunları bilmiyorum. Ben çay ballı su sipariş edecektim. 5 TL'ydi de sipariş az önce kız aldı diye utandığım için söyledim.
<laughs> Benim utanmam arlanmam yok. Cebimde 500 TL hala bütçem var ve bunu istediğim gibi harcayabilirim. Eğer ki dediğim gibi bana sarılırsanız 50'şer lira veririm.
İstemiyorum ben.
Ama kanka geri.
Ben bedavaya da sarılırım abim.
<laughs> Agi bagi.
Süt seven herkes bu videoyu beğensin.
Çünkü sen white chocolate mocha mı içiyorsun? Bundan dolayı mı süt sevenler bu videoyu beğen?
Evet ve benim dedem sütçüymüş.
Ben senin dediğini tanıyorum. Cheesecake kim gelsin anlatacağım kanka. Burada da ne yazıyor? Bakış açısına göre. <laughs> U, Mut, T. Gördün mü?
Her yerde tanınıyorsun abi.
<laughs> Eyvallah. Ya kıyamam sana. Çay mı içeceksin sen? Abi. Kıskanıyorsun değil mi?
Hayır.
Böyle bakıyor ya, bana nazar değecek.
Ben kıskanmam. Sadece imrenirim. Acımasızlıklarına bakıyorum.
Niye bozdun? O kadar emek verdiler.
Ya kanka zaten bozulacaktı bu kalpler. <laughs>
Aga be.
Burada da bakın evlat ayırıyor, görüyorsunuz. <laughs>
Ya alamıyorum ki kanka, nasıl bir gözün kaldıysa gelmiyor.
Görüyorsunuz.
Oo. Bak bak.
Harika bir lezzet.
<laughs> Ne oldu lan? Bakın.
Arkadaşlar gerçekten yani yemek konusundan da yapılmaz. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Çayımı içeceğim ben.
Al Batu.
İstemiyorum. Teşekkür ederim.
Al al oğlum yine.
Köpüğünden al.
<laughs> Başka yerde bulamazsın bu köprüyü ama ben sana söyleyeyim.
Ben çayımı içerim. Sonra da çeker giderim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Siz olsanız biraderlerim, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, böbreklerim, dalaklarım, sol kulaklarım, sağ ayaklarım diyeyim ben <laughs> kanka. Siz olsanız bu paraları nasıl harcardınız mesela? Ben Berat olsaydım bu parayı şöyle harcardım. Ben Batu olsaydım böyle harcardım diye bir yorum yaparsanız.
Olsalar harcayabilecekleri bir para yok. <laughs> Arkadaşlar tatlı sipariş edecektim. En düşük tatlı 130 lira. Yine param yetmiyor.
Gel gel hoppala. Ya bu sefer vereceğim.
Yemiyorum ben az önce. Yok hayır yapmam.
Kanka bak annem bak izliyor bu videoları, sonra Batu'yu kayırıyorsun diyor.
Yok. Yok Gülcan teyzem selam olsun sana, vallahi kayırıyor bu arada. Yine aynı hareketi yapacak, hayır.
Ama bak annem ne diyor biliyor musun? Batu sana videolarda çok garip bakıyor diyor.
Aşkla. <laughs> Bademciğime çatal girdi.
<laughs> Şortumun üstünden aldı.
Aa ne yapıyorsun? Vallahi bedava vermiyorlar.
Gel gel misafir geldi.
Yemin ederim vermiyorlar. Git git, sırada ben varım.
Gel kanka, niye gırtlak diyorsun kedi ya?
<laughs> Sırada ben varım.
Kahve böyle içilir bak.
Ah.
Vurgunum, yaralıyım, iyileştir beni doktor. Baba para yolla da artık bak oğlunun düştüğü durumlara bak, lanet olsun.
85 TL cheesecake, 10 TL çaya kaldı işte 95 lira, hadi %400 TL'm kaldı benim, güzelim ben. İyi.
Benim kaldı 55 TL'm. 10 liralık çay içtim sadece. Gözümün önünde tatlı yediler, kahve içtiler. Ama Berat bana yetişecek.
Eyvallah. Benim ise arkadaşlar tam tamına 100 liram kaldı. Mavi paradan hani. Maviden. Şimdi arkadaşlar 100 lirayı nasıl katlayacağımı düşünüyorsanız videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar.
Piknik için markete geldik abi. Herkes bütçesi kadar alışveriş yapabilir.
Mesto sos. Pesto soslu makarnaya mesto soslu makarna dedi ya, ondan yaptım. <laughs>
Çok limitim olmadığı için daha ucuz şeylere yönelmeye çalışacağım. Mesela az önce tatlı yemedim diye çok üzüldüm. Bir tane puding alıyorum kendime. 5 liraymış zaten, bir şey değil.
Oğlum hazır puding alsaydın ya, o yapman gerekecek.
Tamam hazır.
Nerede yapacağım bunu?
Evde yaparım.
Burada hazır puding var Berat.
Puding.
<laughs> Daha iyisi çıkana kadar en iyisi bu.
Ne kadar bu?
<laughs> 9 lira.
Ha 9 lira tamam. Kaldı 91.
Ben israfa karşıyım, tamam mı? Bana ailem israf yapmamayı öğretti. Öyle pudingmiş, çikolataymış. Abi ben eve bir tavuk alıyorum. <laughs> Tamam mı kanka, bunu haşlayıp yiyeceğiz. Şöyle bir bak kankam. Bir yumurta alıyorum. Kardeşim gördün mü? Gel gel, bitti mi? Bitmedi. Şöyle bir soğuk kahve alıyorum kankam. Kendimi de bununla şımartıyorum bak. Bunlar ev halkına, kendi bütçemin içerisinden. Bir yorumlarda helal olsun alabilir miyim ya? Gerçekten Umut abi sana helal olsun. Çünkü düşüncelisin, bilgilisin, kültürlüsün, yakışıklısın. Aynı zamanda dulsun be abi sen. Bakalım kanka buradan. Var mı? Ahmet senin istediğin bir şey. Ahmet sana da gel bir kaprisan alayım kardeşim.
Eyvallah.
Bu da kaprisan değilmiş Ahmet. Ha, kaprisan buradayım. Bir tane yeter mi Ahmet?
Yeter.
Lan sen yakışıklı adamsın, sana iki tane alayım lan ben. Hop iki de Ahmet'e kaprisan. İki tane de gofret alıyorum. Piknikte kardeşim bunlar önemli. Belki de mangal yapacağız bu videonun sonunda. Benim alışverişim bu kadar. İdare eder. 400 lirayı adam akıllı kullanmaya çalıştım. Bence en iyi ben kullanıyorum. Çünkü şimdi ben Berat'ı tahmin edebiliyorum abi neler alabileceğini.
Burada eğlenceli matematik diye bir kitap buldum. Biliyorsunuz sayılarla aram çok da iyi değil. Yani sayılar tabii ki de artıyor sürekli banka hesabımda. Ama ben sayamıyorum onları. O yüzden biraz öğreneyim dedim. Burada çok güzel mini oyunlarla birlikte öğrenebileceğim. Mesela sırayla takip edeceğiz ve kediyi buna ulaştıracağız. 1'den 4'e geçsek, oradan 8'e, oradan 10'a, tak tak. İşte matematik budur, böyle bir şeydir oğlum. Hızlı para. Para ne alaka? Hızlı. Buna 20 lira veriyorum. Abur cubur lazım bir daha. Hani piknikte ne yenir? Abur cubur. <laughs> Petito alalım. 2,5. Oğlum 25 kuruştu lan bu kaç sene önce. Bak bu kadarcık Petito eskiden hatırlıyor musunuz? Büyüktü böyle. Bir de 25 kuruştu. Neyse bununla doyacağız artık. Lipstick mi alayım? Geliyor mu sesleri bilmiyorum. Siri'ye en çok karın <laughs> doyuran yiyeceği soruyor. En ucuz. Ben de Kaprisan almaya karar verdim içecek olarak. Buradan bütün Kaprisan sevenlere selam olsun. İlk defa gördüm bunu. O yüzden alıyorum. Kaç paraymış? 6.60. Güzel.
Benim aldığım kaprisan'a bak.
Aa, soğuk Kaprisan kardeşliği.
Bak.
Bu buz gibi ama onun tadını sevmiyorum ben.
Ha, soğuyunca güzel olmuyor mu?
Ben Kaprisan ekspertiziyim.
Pardon, rahatsız ettim müşteri bey.
Görüşmek üzere.
Oğlum hiçbir şeye param yetmiyor ya.
Yetmiyor mu? Oğlum ben dünyaları aldım ya.
Arkadaşlar yani gerçekten 55 TL param kaldı harcayabileceğim. Artık nelere harcamam gerektiğini inan ben de bilmiyorum. Hepsini harcamak istemiyorum açıkçası çünkü param bitecek ve onların eline muhtaç kalmak istemiyorum ama ne alabilirim ya? Enginar mı yesem? 46 lira ama paramın hepsi bitiyor. Baksanız aha yaprak sarma alabilirim arkadaşlar 25 TL. Geriye kaç param kalır? 30 lira param kalır bunu alırsam. O zaman tamam, ben bir tane yaprak sarma alacağım. Bir de bir tane içecek alayım yanına, bitsin gitsin abi. Ben bununla var ya kamp yapacağız madem, dışarıda kalacağız, piknik yapacağız neyse. Orada hayatta kalırım. Eğer yapacaksak buldum.
Aa, o ne?
Ne aldın?
Göstermeyeceğim arkadaşlar, çalmasınlar.
Aa, plaki.
Oha.
Yaprak sarma aldım.
Oha.
Evet.
24 saat sarma yedim, kaç kilo aldım? Bak videoya bak.
O aradığım şeyi buldum abi.
Ne aldın lan?
Dondurma kilo, onlu.
<laughs> Oğlum dondurmamız yok ki. <laughs>
Evet, olsun <laughs> kiloyu yiyebiliriz direkt, onu düşündüm.
Sarma koyalım.
Kanka bak bu yatırım ha. Sonra da bir dahaki ayda dondurma alırız.
Aa, öyle daha mantıklı.
Yavaş yavaş kendimizi geliştiriyoruz.
Harbi.
Bak bu kanal kendini nasıl geliştiriyor görüyor musun kanka?
Ya işte matematik her şey.
Hoppala paşam. Bak biz bu işi var ya biliyoruz ha. Şöyle bir kaprisanlar baba.
Oh.
Bu eldivenleri boş ver. Bak tavuk aldım, eve aldım bunu, görüyor musun?
Harika bir tavuk lan bu.
İsterseniz bunu direkt mangalda yapabilirim. Böyle koyuyorum baba. Yumurta var, benim gofretler var arkadaşlar. Kaprisanlar var. Dediğim gibi ya ben bir gofret bir şeyle bunları da 30'lu da yumurta aldım. Burası yaklaşık 250 lira falan tuttu kalmış oluyor. 150 lira mı kalmış oluyor?
Bana mı soruyorsun abi?
Evet.
Ben matematik kitabı aldım öğrenmek için.
<laughs>
<laughs> Yani
150 liram kaldı. Onu da güzel bir şekilde yiyeceğim.
Ben de kalan 55 TL'min, son kalan 55 TL'min 25 TL'siyle gittim kendime bir tane yaprak sarma aldım, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Yaprak sarması yiyerek bugünü geçirmeyi düşünüyorum. Bu pikniği yaprak sarması ile geçireceğim. Eğer Berat külah almış olsaydı yaprak sarması dolması yapacaktım ama külah almadığı için yapamıyorum. Teşekkürler.
külah aldım bu arada.
Ver külahı, yaprak sarma sokalım külahı.
Külahımız var. Tamam, yaprak sarmalı dondurma.
Oraya koy.
100 liram vardı. 40 lirasıyla külah aldım. Eğlenceli matematik kitabı aldım. Buradan bir şeyler öğrenmeyi planlıyorum.
Puding. Pu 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 pu.
Tatlıyı da böylece beleşe mi getirmiş oldum?
Aynen öyle.
Külahı çıkarttım şimdi. Görmüş olacağınız üzere bakın şimdi izleyin.
Oo, keke.
Bu arada parmaklarımı da ıslak mendille sildim sokmadan önce, steril olmak önemli.
Oo.
Şimdi kime yaprak sarması dolması hediye edeyim?
Peki şöyle bir şey mi bu? Araya da bir gofret mi baba?
Aa.
Berat, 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 Berat.
Hayda.
Hayda, Berat bunu affetmez baba.
Ben mi? Baba ver.
Dondurmalı yaprak sarmalı kanka, şunun güzelliğine bakar mısın bak.
Harika.
Bu el yapımı dondurma. Dolmalı aroması var. Burada da çikolata aroması var. Bakıyorum buna.
Bu pirinç doldurması arkadaşlar.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi lan.
Afiyet olsun kral.
Gayet iyi bu arada, evet.
Ben çikolata yiyemiyorum abi. Çikolataya alerjim var. Teşekkür ederim.
Daha benim hala bütçem var. Sizde bir şey kaldı mı şimdi?
Var benim de bütçem.
Benim.
Aa, bana kaprisen mı vereceksin yoksa?
Sen kaprisen almamış mıydın ya?
Oha.
Al hadi ya.
Param yetmedi.
Oğlum ben bunu Ahmet'e almıştım aslında da.
Arkadaşlar içim yandı artık. Vallahi fakirim diye sıcak şeyler içebiliyorum sadece. O kadar iyi geldi ki soğuk soğuk.
Çöplerinizi atmayın arkadaşlar. Siz bakmayın böyle takıldığınıza. Biz buralara mıntıka temizliği falan yapıyoruz bazı geceleri.
Biz askerdeyken ne temizlettirirlerdi ha.
Allah sen bu Hakkari'deydi benle beraber. Biz askerde tanıştık arkadaşlar. Aga be ne günlerdi be.
Vay be abim.
Aynı sayıdaki hayvanları çizgiyle belirle. Belirledim.
Dur, şu ikisi köpek işte.
Kanka ama aynı sayıda değil ki.
Sayı işte bunda da 3 var, bunda da 4 var.
Kankacığım bak şimdi senin matematiğin buradan bak abi. Burada iki tane köpek var ya. Aynı sayıdaki hayvanları çizgiyle belirle.
Ya sana göre bununla bu eşit mi?
Evet, burada 3 tane patlak göz var. Burada da 3 tane patlak göz var.
Hayır, göz sayılarını toplayacaksın. Burada 6 tane göz var. Bu köpeğin 4 gözü var. O zaman bununla bu eşit oluyor. Neredeyse.
Ha, o zaman şununla şunun...
6'dan 2'yi çıkarman lazım.
Hayır bak tabii formülü o zaman şununla şunun çarpan ikisi bölü 3 mü? Formül?
Babamla ben kardeş miyim?
Ya Batu gel bir yardım et ya.
Kanka böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Aynı sayıdaki hayvanları çizgiyle belirleyin bak. Şu bu kadar. Berat diyor ki bu da eşit. Bu da eşit.
Hepsi eşit. Zaten şey nedir ki eksiklik artıklık. Biz birbirimizin eksiğini tamamlamayacaksak neden bu dünyada böyle varız? Neden arkadaşız? Doğru değil mi?
Aga sen harbi doğru söylüyorsun. Peki sizin madem çok az paranız var, ben size bir güzellik yapayım mı?
Yap bakalım nasıl bir güzellik?
Bir güzellik yapayım mı Berat?
Güzellik yap gece benle kalsana.
Olur abi. Olur tabii ki de.
Ulan be.
Kitabıma uydum ben olsa da olmasa da.
O zaman şuraları toplayın. Pikniği bitiriyoruz arkadaşlar. Çok özel bir güzellik yapmaya götürüyorum çocukları.
Kamera <laughs> kamera gel. Arkadaşlar onlar orayı toplarken size çok özel bir şey söyleyeceğim. Bugün abimin arabasını kaçıracağım. Bayağı anahtarı falan isteyeceğim. Çalacağım arabayı, kaza yaptım falan diyeceğim. Haberi yok. Bunu büyük ihtimal montajda görecek. <laughs> Bir yandan abi arabanı kaçırdım oğlum. Şu anda montajdayken fark edeceksin bunu. Şu anda arabanı kaçırdım. Neredeyim bilmiyorsun. Ara beni. Sakallı.
Kıyam.
Dondurma ne kadar kral?
15 TL. Oo, o zaman bir dakika alabiliyorsunuz.
Evet alabiliyoruz.
Ama ben size bir güzellik yapacağım kanka. Bunların çok az paraları var. Bende 150 TL kaldı. Bugün ülke para birimleriyle bir gün geçiriyoruz.
Tamam.
İşte manatı, dirhemi, dinarı, eurosu, doları. Bende 150 TL var. Tamam, bugün hadi dondurmalar benden. Alkış.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo. Bravo. Şşş, tamam. Dondurmalar benden. Alkış.
Bravo. Helal olsun be.
Bravo. Dondurmalar benden.
Tamam artık dondurma.
Bravo.
Hepsinden birer top koyabilir misin?
Bana bir kakao bir vanilya yeterli.
Tamam, nasıl istersen.
Görüyorsunuz para nasıl yenildiğini, yani size anlatmamıza gerek yok. Ne tip videolar gelsin siz de yorum olarak yazarsanız biz de çekeriz değil mi kanka?
Aynen. Lemeleri bize yazın arkadaşlar yorumlarda. Bu arada parayı nasıl katlayacağımı görmek istiyorsanız videonun sonuna kadar izlemeye devam edin.
Videonun sonunu bekleyin. Evet.
Buyurun beyefendi.
Başkanım teşekkür ediyorum. Hop şöyle bir dondurmama.
Afiyet olsun.
10 numara bir dondurma.
İstiyorsan söyle.
10. Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara.
Dondurma, dondurma, dondurma. Arkadaşlar dondurmanın iyisi burada yenir. Şam'da kayısı, burada dondurma. Yatakta da ben. Selam.
Ha.
<laughs>
Abi sadece yatak kısmına <laughs>
Karamelli dondurma var değil mi? Evet. Tamam süper. Ben karamel alacağım. Çikolata sosumuz var mı?
O da var.
Aa. <laughs>
Abiden görebiliriz. Ben çıkıyorum kanka, özel herhalde.
Abi pipetle dondurma yiyebiliyor muyum? Dondurma böyle alınır. Ver abi. Bak böyle yiyeceksiniz bu dondurmayı. Abim peçetemi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
<laughs> O da güzeldi dostum.
İşte bu. Abi dondurma müthiş. Yalarım. <laughs>
Ne kadar tuttu totalde, ben ödeyeyim onlara.
90 lira dostum.
Demek ki benim 60 lira param kalıyor. Şunu ödeyip geliyorum. Dondurmalarımızı yedik. Neredeyse havada kararıyor ufak ufak, akşam oldu. Güzel bir gün geçirdik.
Beğendim bu arada arkadaşlar. Her şey sıfır masrafla. Yine günü tamamladım. Tatlımı yedim, karnımı doyurdum, mis gibi.
Bak benim en sevdiğim videolar bu oluyor. Neden biliyor musun? Bir yerlere gidiyoruz, para harcıyoruz ya, benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Para da cebimden gitmemiş olsa daha da hoşuma gider.
Satın almamı istiyorsanız 100.000 like gelsin. <laughs> Gelir bence bu arada.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşça bye.